Arkadaşlar herkese merhabalar. Karşınızda Toyota Corolla iki bin on bir ses yalıtımı ve izolasyonu konusuyla karşınızdayım. Evet arkadaşlar, bildiğiniz üzere Toyota araçlar, Japon araçları ses yalıtımı konusunda oldukça kötüler. Bu yüzden ses yalıtımını kendim yapmaya karar verdim ve bunun için kapı fitilleri kullandım. Tek tek anlatmam gerekirse öncelikle kapıdan dışarı çıkıyoruz. Kapının şu iç tarafında Z fitil var. Ses yalıtımı için en çok sizi zorlayacak olan parça bu. Z fitil. Şurada, e, B fitil, minik B diye geçer. Minik B fitil. Ondan sonra gene kapıda şurada boydan boya Z fitil kullanıldı. Kapının alt tarafında P diye tarif ettiğimiz fitilden kullandık. Şu şekil göstereyim. P fitil. Arka kapıya geçtiğimiz zaman arka kapıda diğer taraftan da göstermiştim. Gene boydan boya Z fitil var. Alt tarafta yine P fitil yapıldı. Şurada birleşim noktası var. Su tahliyesi açısından böyle açık bırakıldı. Şimdi burası da komple Z fitil yapıldı kapının. Şu şekilde göstereyim. Heh. Gene arabanın bagajında, e, su kaçağı oluşmuştu zamanla. Malum dokuz yaşında araba. Şimdi onun için de şu şekilde bir çözüm bulundu. Buraya da minik B yapıldı boydan boya. Bunlar tabii ki yapılırken primer yapıştırıcı kullanıldı. Normal fitilin yapışma kabiliyetini on kat arttıran bir yapıştırıcı kullandık. Tüm işlemler, tüm bu işlemler bana yol sesini, motor sesini kestiği gibi yüzde altmış seviyelerinde kestiği gibi aynı zamanda dinlediğim müzik kalitesini de arttırdı. Bu şekilde burada, burada da aynı fitiller var, onları da göstereyim size. Aşağı kadar bu şekilde komple boydan boya Z fitil. Burada da aynı şekilde içten Z fitil var. Burada da minik B fitil var gene. Şu şekil göstereyim sizlere. Şöyle. En son motor sesi yalıtım konusuna gelecek olursak o konuda da başarı sağlandı. Onu da göstereyim sizlere. Onun için şu şekilde minik B fitili şuradan başlattım. Eski şuradaki kendi fitilinin izinin tam üstüne gene primer yapıştırıcı ile güçlendirip şu şekilde kapladım komple. Yan taraflarda P fitilden artan parçaları kullandım. Şu şekilde göstereyim sizlere.
Ve B fitili tam şu bitim noktasından başlattım. Farın üstünden ızgaranın üstüne yan taraftan gidiyor bu. Bu arada şöyle göstereyim sizlere. Şöyle yandan, yani üstüne yapıştırılmadı. Şu şekilde komple sarmış olduk yani. Şöyle P fitil var gene burada. Şu şekilde altında B. De buradan yaptığımız zaman komple sarılmış oldu ve bu e, motor sesi yalıtımı açısından yüzde seksenlerde yalıtım sağladı. Sizlere tavsiyem, yani bende alt muhafaza, karter alt muhafaza yok gördüğünüz gibi. Bu karter alt muhafazayı taktırmanızdır. Ee, ayrıca e, işte yeni takılan intercooler'ımız burada. Intercooler değişimine geri çağırma oldu. Onu da göstermiş olayım size. Şurada intercooler pompası. Intercooler'ın kendisi de değişmiş oldu. Onu da hatırlatmış olayım Toyota kullanıcılarına. Bu şekilde bir ses yalıtımı sağladık. Yani yüzde yetmiş, yüzde seksen oranında genel olarak ses yalıtımı sağladı. Zaten kendisi kaput keçesi vardı zaten. Onunla da birleştiği zaman inanılmaz bir sessizlik oldu. Yani herkese tavsiye ederim kapı fitillerini. Yani kaç metre hangi fitilden kullandığımı sizlere açıklama kısmında, bu videonun açıklama kısmına ekleyeceğim. Şimdiden hepinize kolay gelsin, hayırlı günler diliyorum.